Evet arkadaşlar, bugün Boz Boz kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte inanılmaz bir deney yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi önümde çok değişik materyaller var. Daha önce görmediğiniz materyaller bunlar. Bunlardan bir tanesi bardak. 3 tane bardağım var. Çok bilindik materyalimizden bir tanesi de deney tüpü arkadaşlar. Deney yaptığımız için onlar da burada olsun istedim. Taşlarıma 2 tane renkli taş eklemem gerekiyor. Çünkü yapacağım muhteşem deneye renk versin. Bunda böyle hafif bir pembemsilik, bunda da sarım tıraklık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bu taşla bu biberlerde az önce anlattığım kadar önem katıyor. Deneyimiz bunun için çok çok önem isteyen başka bir parçaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir kavanoz pirinç. Neden bir kavanoz pirinci seçtim? Şimdi onu anlatacağım. 3 bardağımızın neden burada olduğunu merak ediyorsanız bu ve bunun gibi şuralarda bir yerde abone ol butonumuz var. Ona tıklayıp programa devam edin. Ve geldik deneyin en önemli kısmına arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken bir bilgi var ki onu sizinle hemen paylaşıyorum. Yine bilim adamlarının inanılmaz korktuğu, deneme yapmaya çekindiği bir deney bu arkadaşlar. Gelelim çok önem verdiğim pirincime ve deney tüpüme. Şimdi bu ikilinin size en önemli noktasını anlatacağım. Neden buradan buraya pirinci aktardığımı da anlattım ve artık deneyimizin son noktasına geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi pirincin suyunun neden bu kadar önem arz ettiğini sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, deneyimizin sonuna geldik. Bugün de yaptığımız bu muhteşem ve inanılmaz deney umarım sizde bir şeyleri geliştirmiştir. Bu ve bunun gibi deneyleri görmek istiyorsanız daha çok videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu taşlar artık bildiğiniz gibi Size arkadaşlar programın sonuna geldiğimi belirtmek zorundayım. Bir başka Boz Boz programında görüşmek üzere inşallah. Ben bozmaktan yana değilim ama program bunu bozuyor arkadaşlar. Evet, hoşçakalın. Sizin için özel hazırlamış olduğumuz indirim ve kampanyalardan faydalanmak için Ne Haller kutumuza tıklayabilirsiniz.